Ramazan ayına girdik tabii. Gusül konusunu çok soruyor gençlerimiz. Efendim ben çok kısa bir tarif yapayım. Siz zaten biliyorsunuz. Ekran başındaki izleyicilerimiz de elbette ki bu büyük boy abdestini ve guslü biliyorlar ama yeniden bir hatırlatmakta kısaca da olsa fayda var diye düşünüyorum. Öncelikle cünüp halden, yani kirlilik halinde, büyük kirlilik halinden kurtulmak için, yani gusül abdesti almak için biliyorsunuz karı koca yakınlaşmasından, ihtilam olmaktan, rüyalanmaktan vesaire hanımlar da adet günleri bittikten sonra gusül yapmak zorundalar. Gusül yapmadan yürümeleri, yemek yemeleri acil durum hariç doğru değil. Hatta bir hanımefendi düşününüz, beni bağışlayın ne olur, emzik emziriyor çocuğuna, yıkanması gerekti. Bunu bile mekruh görmüş alimler. O halde süt emzirmeyi ne yapar? Göğsünün o bölümünü yıkar, çocuğunun ağzına öyle sütünü verir. Dikkatli olmak lazım. Yani gusül çok önemli. Gusül yapacak olan kişinin bir defa tırnaklarında oje varsa, kadınların ojeyi sökmeleri gerekiyor. Çünkü oje gusüle engeldir. Vücudun üzerinde böyle tortu varsa, bir boya varsa mesela, su geçirmeyen onları yıkaması lazım. Sonra banyoya girecek, diyecek ki Allah'ım niyet ettim temizlenmeye, senin için durulanmaya niyet ettim, beni kabul eyle, guslümü kabul et diyecek ve sonra ağzına 3 defa su alacak, ağzındaki suyu çıkaracak, burnuna 3 kez su alacak, iyice çekecek, sonra sol eliyle sümkürecek, sonra dilerse suyu, duşu, yani duşluğu böyle alacak ve sağ tarafa önce böyle yıkayacak, sonra sol tarafa, sonra başından aşağıya doğru yıkayacak. Sonra orta bölüme su dökecek, sonra sağ veya sol tarafına veya illaki bunu yapması gerekmiyor. Vücudun tümüne su dökecek, bütün vücudunu yıkamaya gayret edecek, yıkarken de sıvazlayacak. Demek ki ağza ve buruna su almak, bazı mezheplere göre niyet etmek ve bütün vücudu yıkamak guslün farzlarıdır. Peki bir soru, ama ayaklarımızın arasına dikkat edeceğiz. Suyun girmesi lazım. Hani çok kilolu insanlar vardır. Şöyle biraz karnıyla oynayacak, vücudun her tarafına suyun gelmesine, kulaklarını ovuşturacak, su alacak. Veya bir havuz var, bir nehir geçiyor, bir deniz kenarındasınız. Bismillah, Allah'ım niyetlendim temizlenmeye, gusül yapmaya deyip nehre girdiğinizde, suya girip kaybolduğunuzda guslünüz geçerli oluyor. Gusül abdesti çok zor bir şey değil sevgili gençler diyorum.